Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle G H altının incelemesine devam ediyoruz.
Evet, uzun süredir beklediğimiz tadilatlar bitme aşamasına geldi. on beş gün sonra yan taraftaki ofisimiz faaliyete geçecek ve bunun için Özgür Aydın bize yeni oyuncaklar aldı.
Evet, çok güzel bir şey aldık arkadaşlar. Panasonic Lumix G H altı aldık. Biraz sonra kutu açılışını ve detaylı incelemesini yapacağız.
X T dördümüz vardı ama bu duruma en çok sen sevindin herhalde.
Evet, bayağı sevindim arkadaşlar. Çünkü cihazı çok merak ediyorum. Hadi buyurun inceleyelim.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba Özgür abi.
Bugün kanalımızda yaptığımız yatırımların birincisi olan ve güzel bir parçası olan G H altı kameranın inceleme ve kutu açılışını yapacağız. Ne düşünüyorsunuz? Hisleriniz ne? Ramazan, senden alalım. Hislerin nasıl bir şey?
Valla ben öncelikle çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Çünkü uzun zamandır böyle bir şey alma fikrimiz vardı. Çok da araştırıyorduk açıkçası. Cihazın özellikleri çok iyi, beklentilerimizi çok iyi karşılıyor. Umarım yapacağımız testlerde de aynı şekilde performansından memnun kalırız.
Şimdi Panasonic olması kameranın birçok kişide ön yargı oluşturabilir. Fakat bence bu ön yargı yanlış. Bunu nereden varıyorum bu kanıya? Deneyimlerimden tabii ki. Şimdi biz okuduğumuz yıllarda aynı okuldan mezunuz bu arada.
Evet.
Canon bu işin zirvesiydi kameranın aynalı sistemlerde. Mark ikiler, Mark üçler bizim hayal edemediğimiz kameralardı ve heyecan uyandırıyordu. Hatta Canon, e, Canon'dan başka kamera kullanılmaz diyorduk.
Evet.
Ama Sony çıktı daha sonra. Sony aynası sistemlerde e, ele aldı sektörü ve gayet iyi performanslar, I S O performansları sergiledi.
Özellikle video konusunda, yani fotoğraf konusunda Canon hala çok iyi sayılabilecek durumda. Ee, ama özellikle video konusunda Sony'nin e, yaptığı ataklar, çıkardığı ürünler gerçekten çok başarılıydı. Şimdi ona rakipler çıkmaya devam ediyor.
Kesinlikle. Mesela Fuji aldım ben. X T dört kullanıyorum. E, alırken bende de bir ön yargı vardı. Sonuçta e, farklı bir ekosisteme geçecektik. Şu an gayet memnunum. Makinenin ısınması konusunda başka bir problemim yok. Cam gibi görüntü çekebiliyor. Bu kameradan da çok iyi performans alacağımıza inanıyorum.
Peki biz bu cihazı alırken bizi bu cihaza yönlendiren, bizim bu cihazı almamıza sebep olan en önemli etken neydi?
Şimdi bu cihazı bizim seçmemizdeki en önemli sebeplerden biri Batuhan'ın az önceki bahsettiği gibi Batuhan X T dört kullanıyor. Ben de yine Fujifilm'e ait X S on kullanıyorum. Bu cihazların en büyük problemi bizim için ortam sıcaklığı biraz arttığında çok fazla ısınıyor olması. Bu cihazı seçmemizin sebebi de kendi içerisinde dahili bir soğutma sisteminin olmasıydı.
Bence en önemli özelliklerinden biri de aslında saniyede on bit görüntü işlemesi ve yüz yirmi kare işliyor arkadaşlar. Saniyede dört K'da yüz yirmi kare gerçekten inanılmaz bir performans.
Ee, şöyle bir şey var. Şimdi çektiğimiz videoları biz artık tabii ki bir üst boyuta taşımak için bu cihaz beş nokta yedi K çekim yapabiliyor ve bu beş nokta yedi K'yı altmış karede çekebiliyoruz. Bu da bize videolarda biraz daha videoyu yavaşlatma, slow motion yapma imkanı tanıyor açıkçası. Bizim için önemli olan en büyük sebepler bunlar.
Yani X T dört mesela dört K'yı altmış F P S ama dört K çekebiliyor.
Evet.
Bu beş nokta yedi çekebiliyor.
Evet. Aynı zamanda arkadaşlar beş nokta yedi K'da bir CFexpress kartınız varsa ya da bir e, harici bir kayıtçı alırsanız kendinize bu cihaz beş nokta yedi K'da altmış kareyi ProRes kayıt yapabiliyor. Bu da çok önemli bir özellik çünkü e, yaptığımız çekimlere biz daha sonra color correction'a soktuğumuzda gerçekten mükemmel bir performans sergiliyor.
Peki bizim e, bu cihazı alırken almayı düşündüğümüz veya olası alma, alabileceğimiz cihazlar arasında neler var da biz bunu seçtik?
Şimdi özellikle biz daha önce de dediğimiz gibi hani Fujifilm kullandığımız için ve cihazlardan genel performans olarak memnun olduğumuz için yine Fujifilm düşünüyorduk ve Fujifilm'in son zamanlarda daha yeni çıkardığı bir cihaz var. Fujifilm X H iki S diye bir model. Bu modelle Panasonic Lumix G H altı aslında neredeyse birebir kafa kafaya yakın bir performansa sahip. Fakat dediğim gibi bizim bu cihazı asıl seçmemizdeki sebeplerden biri soğutucu sisteminin içinde olması ve aynı zamanda beş nokta yedi K'da altmış kare çekebiliyor olması. Fujifilm'in içerisinde kendine ait dahili bir soğutucusu yok. Ekstra olarak satın alabiliyorsunuz ama performansını test edemedik. E, bu cihazın ama kendi içerisinde bir dahili soğutma sistemi var.
Ben küçük bir parantez açmak istiyorum. E, X H iki S. E, bunun bu arada e, deneyim videosu Instagram'dan paylaşmışlardı. E, Sakarya'da çekildi bir boks salonunda. Orada da yine bizim kanalımıza ait anti-fight eldivenlerini görebilirsiniz.
Antifight'a da buradan bol bolca selamlar.
Şimdi X H iki S'de, X T dörtte de var. I B I S ve O I S özellikleri bir tık daha üstüne çıktı Fuji bunların. Bu kamerada da e, bu titreşim engelleyici özellik var mı?
Şöyle, Fuji'nin geliştirdiği bir sistem var. Evet, çok güzel çalışıyor, çok hızlı çalışıyor ve gerçekten çok stabil videolar çekebiliyorsunuz. Ee, Panasonic G H beş bu cihazın bir önceki modelinde de yine vardı. Fakat bu cihazda bu dediğimiz sistem, I B I S O I S sistemi gerçekten çokça geliştirilmiş. İzlediğimiz videoların birçoğunda incelemesi yapılmış. Biz de incelemesini yapacağız az sonra. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle G H altının incelemesine devam ediyoruz. Arkadaşlar öncelikle ses kalitesini kontrol edeceğiz. Çünkü bu cihazın içerisinde kendisine ait bir e, fan var ve ses kaydı alırken bu fan acaba sesi etkiliyor mu etkilemiyor mu bunu test edeceğiz. Daha sonra ise otofokus özelliğini test edeceğiz. Hadi başlayalım. E, otofokus özelliğine geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda kameranın önüne geçiyorum. Hemen ekranımı kendime çevireceğim. Evet, bakıyorum. Evet arkadaşlar, buradan görebildiğim kadarıyla otofokus özelliğimiz çalışıyor şu anda. Ekrandan çıkıyorum. Evet, beni görebiliyor.
Otofokus sistemi bence açıkçası şu anda gayet iyi çalışıyor. Sadece Fuji ile aralarında şöyle bir fark olduğunu görmüştüm arkadaşlar. Bende e, Fujifilm X S on cihaz var. X S on'la kıyasladığımızda G H altı e, silüet çekimlerinde nesneyi değil arka planı odaklıyordu. Fakat şu anda öyle bir şey göremiyorum. Çünkü şu an arkam benden daha e, aydınlık. Ama ona rağmen bence gayet iyi otofokus yapıyor cihaz. Şöyle hemen ekrandan çıkıyorum. Yakına geliyorum. Evet, algılaması gayet iyi. Bu şekilde. Şimdi de e, cihazı elimize alalım. Elde çekim yapmaya başlayalım. Çünkü bu cihazın içerisindeki I B I S O I S sistemi gayet iyi çalışıyor arkadaşlar. Hemen çıkarıyorum makinemi. Evet, ekranı kendime çeviriyorum. Evet arkadaşlar, şu an makine elimde. Çok hızlı bir şekilde yürüyorum şu an. Şu an çok hızlı bir şekilde geri geri yürüyorum. Evet, şöyle çevireyim. Güzel bir gün batımı olmasını isterdim tabii ki burada. Şimdi I S O'muzu biraz açalım. Hem bu şekilde I S O performansını da görmüş oluruz. Evet arkadaşlar, şu an bayağı hızlı bir şekilde yürüyorum ve burası zemin olarak da çok kötü bir alan. Ama bence makine gayet iyi çalışıyor bu konuda. Evet.
Kasatura.
Kasatura.
Kasatura nerede?
Evet, jiletimiz burada arkadaşlar. İstersen sana devredebilirim ilk bandı açabilmek için.
Bence şunu ben açayım, gerisini sana
Evet.
Sen jilet daha iyi kullanıyorsun.
bırakayım. Kasatura yerden.
Evet.
Evet.
Aa, alkış.
Ben sana devredeyim, bu senin hakkın kardeşim.
Peki, teşekkür ediyorum. Evet, şimdi kutumuzun içinde neler var? Bir bakalım şöyle.
Garanti belgesi var.
Şunu açalım. Evet. Şurada tabii ki de asla okumayacağımız kitapçıklarımız var.
Kullanım kılavuzu.
Şöyle açalım. Bu arada kutulaması güzel. Ben beğendim.
Evet.
Evet.
Bu arada Ramazan'da bir kutu fetişizmi var. Böyle aldığı kutuları atmıyor, saklıyor.
Evet arkadaşlar, aldığım kutuları e, saklıyorum. Atamıyorum, seviyorum. Şöyle yapalım. Evet, önce şuradan parçalarımızı çıkaralım. Evet, bu sanırım e, kameranın yanına bağlayabileceğimiz, kablolarımızı içinden geçirebileceğimiz bir sistem. Bu biliyorsunuz kameraların yanına taktığımızda e, kablolar kamerayı hareket ettirdiğimiz için uçları kırılabiliyor, bozulabiliyor. Bu kabloları sabitlemek için kameranın yanına takılacak bir aparat. Bunu şöyle, evet.
Ekstra bir şey. Normalde diğer kameralarda olmayan bir özellik.
Evet. Evet arkadaşlar, burada bir e, güç bağlantı kablomuz var. Bunun bir ucu tip A, bir ucu tip C. E, bir güç kaynağına bağlayıp direkt kameramızı bunun üzerinden çalıştırabiliyoruz.
Bakın. Evet, burada arkadaşlar bataryamızı şarj etmek için bir şarj cihazı var. Şöyle çıkaralım. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu e, şarj cihazımız bataryamızı şarj etmek için e, bizim normalde ikinci bir bataryaya da ihtiyacımız var. E, fakat bataryanın fiyatı biraz pahalı açıkçası. E, bakacağız Özgür abiyle konuşacağız. <laughs>
Şöyle bir durum daha var. Mesela X T dörtten bu çıkmadı. Yani direkt kameranın üstünden şarj etmem gerekiyordu. Ekstra satın almam gerekti.
Şöyle, evet, burada adaptörümüz var.
Cidden çok iyi.
Evet. Evet arkadaşlar.
bir iki.
E, iki bin iki yüz miliamperlik bir bataryamız var. E, model numarası da D M W B L K yirmi iki olarak geçiyor. B L K yirmi iki diye arattırdığınızda direkt çıkıyor arkadaşlar bu arada.
Evet.
Şöyle vereyim bunu da.
Yanılmıyorsam G H beşe de uyumlu. Onun bataryası da aynı.
Evet. Evet.
Bu arada üretim yeri Almanya, Hamburg. Almanlar teknolojide iyiler arkadaşlar.
Evet. Burada da arkadaşlar bakıyorum. İngiltere için e, geliştirilmiş bir adaptör var yine. E, bunu da göndermişler.
Tam üç farklı adaptör çıktı bu arada
Bu
Üç tane adaptör çıktı.
içinden.
Evet.
Harika.
Evet. Önce lensi mi çıkaralım, makineyi mi?
Bence makine çıkaralım önce ya.
Tamamdır. Şimdi
Finalde mi? Merak mı uyandıralım? Tamam, lensi çıkaralım.
tamam, merak uyandıralım o zaman. Şimdi ilk lensimizi çıkarıyoruz. Şu parasoleyimiz arkadaşlar.
Evet,
Şöyle parasoleyimize de bakalım. Evet arkadaşlar, bu içerisinde mat bir yapıda tırtıklı bir yapı var. Ee, bu da gelen güneş ışınlarını kırabilmek adına güzel bir parasoley olmuş. Evet, lensimizi çıkardık.
Ramazan Bey, lensimizin özelliği nedir? Yani biz bu lensi her şeyde kullanabilecek miyiz veya nerelerde kullanacağız?
Şimdi bizim, evet, şöyle bir lensi göstereyim öncelikle size. Lumix G diye geçiyor.
Yani biraz geniş.
on iki altmış lensimiz. Şimdi arkadaşlar bizim bu lensi tercih etmemizin birinci sebebi e, zaten içerisinde kit olarak geliyor ama biz bunu özellikle tercih ettik. Şöyle çalışma aralığımızın olmasını istedik. Şimdi bu e, lensimizin markası Leica. Panasonic'le birlikte çalışarak bu lensi üretmişler. Leica bildiğiniz üzere dünyadaki en iyi lens üreticilerinden, cam üreticilerinden birisi. Bu lensi tercih etmemizin en büyük sebebi birincisi dediğimiz gibi çok kaliteli oluşu, cam kalitesinin ve Leica'nın üretmiş oluşu. İkincisi de bizim kullanım amacımıza çok hitap ediyor oluşu. E, çünkü lensin aralığı on iki altmış. Kameramızın bu arada çarpanı iki. Yani aslında on ikideyken yirmi dört veriyor, altmıştayken yüz yirmi milimetreye denk geliyor. Bizim için de bu çalışma aralığı ideal olduğu için bunu tercih ettik.
F değeri
F değeri de şöyle, genişteyken yani on ikideyken bunun F değeri iki sekiz arkadaşlar.
çok iyi.
Fakat zoom girdiğinizde F değeri biraz artıyor. Çünkü o da işte camın içerisindeki açılıp kapanmasıyla zoom girmenizle alakalı bir şey. E, o zaman da maksimum işte altmıştayken de F dörde çıkıyor. Bence yeterli bir diyafram açıklığı bu arada. Şöyle lensi de göstereyim size.
Bu arada evet, kesinlikle.
Bence çok iyi X X.
Bu arada e, lens, kit lens diye geçiyor. Evet arkadaşlar, fakat e, kesinlikle ucuz bir lens değil. E, şu anda piyasa fiyatı e, on yedi bin lira civarı. Pahalı bir lens yani açıkçası. Ve dediğimiz gibi kaliteli olması sebebiyle bu lensi tercih ettik. Ne var?
Hatta bu arada bir şeyden bahsetmek istiyorum. O kit lensler olur ya on sekiz elli beş.
Tabii ki. Evet, evet.
Onlardan değil arkadaşlar kesinlikle.
Evet, kesinlikle onlardan değil.
Zaten deneyimleyeceğiz. O videoları da muhtemelen yine bu videonun altına koyarız.
Evet, yine videonun içerisine koyacağız.
Şimdi makineye değil, omuz askılığımız var bir tane.
<laughs> Batuhan heyecan yaratmakta çok başarılı tabii ki. Evet.
Güzel şık bir tasarımı var, işlemeli.
Bu arada evet. Şimdi arkadaşlar aslında bu çok önemli bir şey. Özellikle fotoğraf çeken kişiler için çok önemli. Çünkü bu e, boyun askısını kullanıyorlar fotoğrafçılar. E, çoğu cihazdan da çıkan e, boyun askısı çok kalitesiz oluyor. Fakat bu benim gördüğüm kadarıyla gayet kaliteli ve şu iç kısmına da bir deri yapmışlar. E, yani boynunuzu acıtmayacak bir şey, öyle söyleyeyim size. Bunu tekrar sana veriyorum.
Tabii video çekecekseniz, gimbal takacaksanız ama tabii bunu kullanamıyorsunuz.
Evet, bunu pek kullanamıyorsunuz maalesef. Ee, şimdi sırada cihazımız var. Evet, çıkarıyorum. Evet, oyuncak burada. Şimdi kutumuzun içine bakalım. Başka herhangi bir şeyimiz var mı? Kutuyu atıyoruz. Aslında kutularla aram iyi ama.
Ramazan'da beklenmeyen bir hareketti. <laughs>
Evet arkadaşlar, makinemiz burada. Şöyle yapalım.
Mark dörde bir, bir tık benzettim ben şu ön tasarımını.
Evet. Bu arada arkadaşlar gerçekten çok güzel duruyor. Şu kısmı tabii ki birazcık büyük, az sonra değineceğiz. Ama neden olduğunu da söyleyeceğiz.
Normalde insan ilk makine alınca bir ele oturuşu vardır ya, ele oturuş hissiyatı olarak ne hissettirdi?
Şöyle söyleyeyim.
Yani
Şimdi Batuhan'ın kullandığı X T dört var. X T dördün ele tutuş pozisyonu e, ilk çıktığı zamanlarda çok beğenilmişti. Fakat e, Fuji e, X T dördün hani rakibi değil ama bir alt makinesi olarak X S on çıkarmıştı ve X S onda tutma yerini çok derin yapmıştı. Bu da cihazı tutarken çok büyük bir ergonomi sağlıyordu. Fakat bu cihazı ilk çıkarırken hissettiğim şey onun da iki üç katı bir kaliteli tutuş hissiyatının olduğu. Sen ne düşünüyorsun?
Kesinlikle sağlam duruyor. Ve şeye baktım ben aslında biraz önce. Kullanım, yani burada yine otomatik ayarları açma kapama.
Evet.
Hemen altında manuel fokus.
Evet.
Normal Fuji'de burada mesela. Hani o ayarlarını kıyaslamaya çalıştım. Gayet fonksiyonel duruyor cihaz.
tok duruyor mu yani?
Tok duruyor, evet. Yani titreşim yapmadan aslında elde ciddi anlamda kullanılabilir.
Kesinlikle cihaz çok çok duruyor. Tabii zaten içerisinde dediğimiz gibi bir görüntü sabitleyici sistemi var, I B S'i var e, ve gerçekten çok iyi çalışıyor. Bu cihazla elde de çekimler yapabiliyorsunuz. Çok profesyonel çekimler gerçekleştirebiliyorsunuz.
Şimdi şu lensimiz, şu cihazımız. Arkadaşlar bu arada biz lense on yedi bin lira tabii ki vermedik. Şöyle vermedik. Bu ikisini kit halinde aldık. Piyasa fiyatı normalde altmış beş bin, altmış yedi bin civarında olan bir e, kit cihazı bu. E, yani internette ya da herhangi bir mağazada maalesef bu fiyatlara bulabiliyorsunuz. İşte dolar kurunun yüksek olmasından vesaire. Fakat şöyle bir şey oldu. E, biz bu cihazı bu fiyatlara almadık. Çünkü N on bir üzerinden Foto Zeynep isimli satıcının N on bir üzerinde ilanına denk geldik. Oradaki fiyatı elli dört bin sekiz yüz liraydı. Biz tabii Özgür abinin de bahsettiği gibi bir önceki Atem Pro'nun açılışında bahsettiği gibi bir an bir acaba sadece body mi yollayacaklar, kit değil mi diye bir şüphede bulunduk ama gerçekten bir riske girip sipariş vermek istedik. Sağ olsunlar onlar da siparişimizi çok hızlı yolladılar. Ee, öğlen verdik. Ertesi gün sabah elimizdeydi cihaz. Ve içerisinden gördüğünüz gibi lensiyle birlikte geldi. Yani bizim aldığımız fiyat gerçekten piyasa fiyatının çok altında, uyguna denk geldi. Şu anki fiyatı ise arkadaşlar biz aldıktan sonra altmış bin beş yüz T L gibi bir fiyatı var. Ee, en ucuz olarak. Ee, yine Foto Zeynep satıyor yanlış bilmiyorsam. Almak isteyen arkadaşlar oradan ulaşabilirler. Piyasa fiyatı bu şekilde. Şimdi arkadaşlar en önemli özelliğimiz, cihazı bize aldıran en büyük sebep diyebiliriz buna.
Fan.
Ee, arkadaşlar şu yan tarafında şöyle göstereceğimiz şekilde burada bir mazgal var gördüğünüz gibi, bir havalandırma deliği var. Arkadaşlar bu cihazın içerisine dahili yapılmış bir soğutma sistemi. İçerisinde bir fan var. Bu fanı iki farklı modda çalıştırabiliyorsunuz. İsterseniz sürekli çalışıyor, isterseniz de cihaza otomatik talimat veriyorsunuz. Kendisi belli bir ısı derecesine ulaştığında otomatik olarak fanı devreye sokup cihazı soğutmaya başlıyor. Bu şekilde çok uzun soluklu videolar çekebiliyorsunuz.
Hatta içeri kadar uzanıyor, yani ekranın bitim yerine kadar falan uzanıyor.
Evet, tabii.
Ama tabii şöyle bir handikap var, ses problemi yaşatıyor mu? Nasıl bir ses çıkartıyor?
Bunları videoda, deneyimde göreceğiz arkadaşlar. Yapacağımız çekimlerde özellikle mikrofonu kablo ile bağladığımızda nasıl bir sonuç vereceğini göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce e, ses kaydını test edelim. Şu anda sesimi D J I mikrofon üzerinden duyuyorsunuz. Evet, şu anda sesimi G H altı üzerinden fan modu pasif durumdayken duyuyorsunuz. Evet, şu anda da sesimi G H altı üzerinden fan modu aktif moddayken duyuyorsunuz. Aradaki farkı ofise geçtiğimizde anlayacağız arkadaşlar. Bu arada şöyle göstereyim. Bu fan buradan bir çıkış veriyor. Burada da aynı zamanda fanın diğer girişi var. Yani büyük ihtimalle buradan alıp buradan dışarı atabiliyor. Şimdi arkadaşlar bu cihazda e, benim daha önce şahsen görmediğim bir teknik uygulanmış. Şimdi e, Fuji'de, işte Canon'da uygulanan bir sistem var. Biliyorsunuz ekran bu şekilde yana doğru açılıyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde de hareket edebiliyor arkadaşlar. İstediğiniz yöne doğru çevirebiliyorsunuz. Fakat bu cihazın güzel bir yönü daha var. Bu ekranı şuradan şu şekilde tutup Havaya doğru kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde kaldırabiliyorsunuz. Ondan sonra ekranınızı yine sağa sola çevirebiliyorsunuz. Bunu kuvvetle muhtemel şundan dolayı yapmışlar arkadaşlar. Buradan hava alıyor, buradan da havayı dışarı atıyor. Yani bu şekilde bir soğutma sistemi yapmışlar. Ve bunun da bu ekranın kalkarak bu soğutma sistemine yardımcı olması sağlanmış. Bence çok güzel bir özellik olmuş. Çünkü biz gerçekten bu dertten bayağı bir muzdaribiz açıkçası.
Ya kesinlikle, çünkü biz yeri geliyor maçlara gidiyoruz. İşte Avrupa Şampiyonası, profesyonel maçlara gidiyoruz.
Evet.
Ve orada aksiyon anlık oluyor. Yani ya kurmacı film çekiyorsanız tabii ki makinenin soğumasını bekleyebilirsiniz.
Evet.
Ama anlık gelişen, yani kayıt altına alman gereken olaylarda makinenin ısınması ciddi problem yaşatıyor. Çünkü o an e, kamerayı kullanamıyorsun ve sıcak. Bunda ise şu fan sayesinde gelen özellik, dilediğin kadar kayıt yap abi.
Evet.
Kartın dolana kadar kayıttan çıkma yani. Bütün aksiyonu alabiliyorsun. Çok önemli.
O özelliği de söyleyelim. Arkadaşlar şimdi bizim kullandığımız bu cihazlarda kartınızın hafızasının yeterli olması önemli değil. Bunlar önceki bir fotoğraf makinesi standardında üretildiği için ee, arkadaşlar en fazla otuz dakika kayıt yapabiliyorsunuz. otuz dakikadan sonra makine otomatik olarak kaydı durduruyor. Fakat bu cihazda bunu kaldırmışlar arkadaşlar. Özellikle işte canlı yayın yapanlar için bence mükemmel bir özellik. Ya da çok uzun bir şeyler çeken insanlar için, kaydı kesmeden çekim yapanlar için çok güzel bir özellik. Kartınızın hafızasının yettiği kadar kayıt yapabiliyorsunuz. Bu arada kart derken arkadaşlar şunu da belirtelim. Normalde bu cihazın içerisine arkadaşlar ProRes kayıt yapılabiliyor. Şimdi beş nokta yedi K'da altmış kare ProRes kayıt yapabiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar, kendi kartı S D kartın içerisinde yapamıyorsunuz. Ama makinenin şöyle göstereyim hemen. Şu kısmında e, açma sistemini güzel yapmışlar arkadaşlar. Yani eliniz takılmaz. Şöyle bastırıyorsunuz, sonra çekiyorsunuz. Şu şekilde açılıyor. Arkadaşlar burada bir tane normal S D kart girişiniz var. Bir de arkadaşlar CFexpress kart girişiniz var. Şimdi cihazda bu ikisinin olması çok güzel bir şey. Ee, biz genellikle S D kart kullanıyoruz. Fakat dediğimiz gibi ProRes kayıt yapmak istediğimizde CFexpress kart kullanmamız gerekiyor. Çünkü S D karta kayıt yapamıyor çok fazla boyut yazdığı için.
S D kart zaten bir risk aslında.
Evet, şöyle de bir güzel yanı var arkadaşlar. Şimdi bu cihazı alan birçok insan bu güncellemeyi bekliyor. Normalde biliyorsunuz CFexpress kartlar çok pahalı. Gerçekten işte on bin lira, on bir bin lira civarında fiyatları var.
Hmm.
Fakat bu cihazda gelecek yeni güncelleme ile arkadaşlar Type-C çıkışından direkt S S D üzerine ProRes kayıt yapabileceksiniz. Yazılım güncellemesi bekliyoruz. Bizim için de çok süper bir özellik olacak. Çünkü biz bu kaydı yapıp işte içeriklerimizi bu şekilde kaliteli olarak üretmek istiyoruz. Şimdi arkadaşlar biz bununla tabii sahaya çıkıp sahada da büyük testler yapacağız açıkçası. Çünkü kamerayı her türlü şartta, her türlü koşulda denemek istiyoruz. Böyle kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu tarz incelemeler gelecek yine. Aynı zamanda Allah razı olsun demeyi de unutmayın.
Yakında da bir drone incelemesi gelip bekliyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, umarım e, video size yardımcı olmuştur. Görüşmek üzere.